Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. İki ünlü oyuncu Hande Erçel ve Kerem Bürsin son yılların öne çıkan isimleri oldu. Sen Çal Kapımı dizisinde tanışan ikili aşklarını Nisan ayında duyurdu. Ünlü ikilinin hem iş hem de özel yaşamlarında yükseliş döneminde oldukları görülüyor. Hande Erçel eğitimi için yurt dışına çıkacak. Kerem Bürsin ise yeni proje anlaşmaları var. Siz de diziyle ilgili yepyeni ve ilk haberdar olmak istiyorsunuzsa kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.